Merhaba.
Zamları konuşuyoruz. Nedir sizde durumlar?
Zamlar malum her zamanki gibi. Beklediğimiz zamlarda şaşırmadık.
Hı, bekliyordunuz.
Tabii tabii bekliyoruz. Daha da daha da yükselecek, onu da söyleyeyim size.
Ha ha. Neden peki bekliyordunuz emareler?
Yani elli lirayı falan elli lirayı falan e, görür mazot Türkiye'de, normal yani.
Ha ha. Ha, niye normal peki sizce? Böyle zam gerekli mi şu an? Haklı mı?
Zam gerekli, e, mecburen gerekli. Çünkü e, ekonomiye baktığınızda bu kadar açık var. Açığın bir şekilde kapanması lazım. Kapatmak için de e, malum geçmişten günümüze gelen zamlar. Bu zamlarla kapatıyorlar. Olay bu.
Bu zamlarla yine vatandaşın sırtına bir yük bindiriliyor. Yine vatandaştan çıkacak açık. E nasıl olacak böyle? Nasıl geçinecek vatandaşlar?
Vallahi vatandaşın, şöyle söyleyeyim, ben geçiniyorum.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Tabii kendi işim, ihracat yapıyorum. İhracatçılar geçiniyor. Doların yüksek olması bizim işimize geliyor. Daha doğrusu Çin'le falan rekabet yapıyoruz. İhracat yönünden iyi ama vatandaş yönünden bakarsanız durum vahim.
E peki sizce devam edecek böyle dediniz. Böyle böyle toplar mı ülke?
Tabii. Şunu söyleyeyim, Türkiye'nin ekonomisi batmaz. Ee, kimse hani ekonomi batacak diye falan beklemesin. Vallahi bu gidişe, bu gidiş yani hayra alamet değil ama mecbur böyle olmak zorunda. Zamların yapılmak, yapılması lazım. Bunu artık katlanmamız lazım.
Daha fazlasını da bekliyorsunuz.
Tabii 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 elli lirayı falan görecekler. Bunlar iyi günlerimiz.
Peki maaşlara da zam gelir mi?
Valla maaşlara bu saatten sonra zam gelse de fark eden bir şey olmuyor. Ee, malum e, her yapılan zam karşılığında zammın, enflasyonun yükselmesi demek. Yani maaşlara zam yapılacağına yani hayat pahalılığı önlense daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yapabilirler mi? Önleyebilirler mi?
Valla e, son şansları.
<laughs> Son şansları ama zamlarla da çok önlenecek gibi durmuyor.
Son şansları, evet. Son şansları. Son şansları. E, bu millet bu millet bir son bir kez şans verdi.
Son gelen zamlarla.
Çünkü karşısında aday yoktu. E, bunu herkes biliyor. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Ben yirmi iki senedir iktidardalar. yirmi iki senedir bir kere dahi ne eşim ne ben oy vermedik e, bu iktidara. Ama Kılıçdaroğlu karşısında maalesef eşim de ben de e, bu hükümete oy verdik.
Neden Kılıçdaroğlu karşısına oy vermeyi tercih ettiniz?
Çünkü Kılıçdaroğlu'nun yani kurduğu ittifakı ben biliyorum. Ben aynı zamanda Gelecek Partisi Çekmeköy İlçe Başkanlığı da yapmış bir insanım. Ahmet Davutoğlu ile beraber siyasetin içinde olmuş bir insanım. Ve oradan da istifa etmiş bir insanım. Şu anda Vatan Partisi saflarında e, hizmet veriyoruz. E, Doğu Perinçek'le beraber. Şunu demek istiyorum. yüz tane seçim olsa, yüzünde de Kılıçdaroğlu başta olsa e, kesinlikle e, kazanamaz Tayyip Erdoğan karşısında.
Gelecek Partisi'nden Kılıçdaroğlu ile olan ittifak sebebiyle mi ayrıldınız?
Kesinlikle Kılıçdaroğlu değil, H D P ile olan ittifak sayesinde ayrıldık ve oranın da ben ilçe başkanıydım. Şimdiki milletvekilleri falan hepsini de tanıyorum. İsa Mesih Şahin il başkanımızdı. Şu an milletvekili oldu. E, Kılıçdaroğlu çok hata yaptı. E, işin gerçeği.
H D P'nin Kılıçdaroğlu desteklemesinden bahsediyorsunuz.
Tabii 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 kesinlikle kesinlikle. Yani Kılıçdaroğlu e, H D P ile ittifak yapmasaydı emin olun kazanabilirdi.
Ama resmi bir ittifak söz konusu değil.
Yok yok yok. Halk aptal değil. Halk her şeyi görüyor. Bunu da bilin yani.
İttifaklardı ve o yüzden de kaybettiler.
Kesinlikle kaybetti.
Kaybetmelerinin sebebi bu mu?
Tek sebebi evet evet. Mansur Yavaş'ı gösterseydi şu anda iktidardalardı.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ olun.
Son zamları konuşuyoruz. Sizde durumlar nasıl?
İşsizim. Asgari ücret çalışanıydım ama çalışmıyorum şu anda.
Hı, çalışmıyorsunuz şu anda.
Evet.
E, asgari ücret alsanız da yetecek mi?
Bana yetiyor.
Üst üste şimdi zamlar geldi. Ne olur durumlar?
Vallahi şu anda çok zor durumdayım. İnşallah iş başvurusu yapacağım. İnşallah girerim bir yere inşallah.
Hı hı. Şimdi üst üste zamlar geliyor ya malum. Bir yere girseniz de geçinebilecek misiniz?
Evet. Yani ekonomi çok kötü aslında. Diğer ülkelere göre biz çok aşağıdayız. Geçinemiyoruz. Asgari ücretli ben aileme bakıyorum. İnşallah iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu üst üste gelen zamlardan sonra ne düşünüyorsunuz ülke hakkında? Sizce böyle devam etmeli mi? Haklı mı bu zamlar?
Devlet Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir şeyler yapacağını söyledi seçimden önce ama hiçbir şey yapmadı. Şu anda sözünü tutmasını bekliyoruz biz.
Yapar mı? Umudumuz var mı?
Tabii ki yapacak umudumuz var.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
İyi günler.
İyi günler. Zamlar hakkında neler düşünüyor son zamlar?
AK Partili ben buna kadar. Ben C H P, ben C H P'ye oy verdim ben bilmiyorum.
Bence gayet iyi.
Gayet iyi mi?
Gayet iyi. Çok mutluyuz.
Neden?
Yok, mutlu değiliz ya. Ne mutlu olacağız?
Babası zengin bunun o yüzden.
Evet.
Mutlu değilsin. Niye böyle oluyor? Neden böyle oldu?
Ben anlamıyorum. Bilmiyorum ben de. Niye oldu?
Ne olacak halimiz?
Halimiz ne olacak? Ya böyle geldik, böyle gideceğiz.
Böyle zam üstüne zam, zam üstüne zam.
Artık alıştık ya.
Hı hı.
Cidden alıştık.
Alıştık, e böyle de gidecek diyoruz.
Ya durum bir yönde gidecek. O yüzden...
Bir şeyleri değiştirmeyelim mi Baran artık? Bir şeyleri değiştirmeyelim mi?
Yok be, kalsın be böyle.
Böyle mi kalsın?
Kalsın mı?
Öyle kalsın.
Her gün üstüne bine bine devam edelim.
Yapacak bir şey yok diyor.
AK Partili abla, şaşırmamak lazım bunlara.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gelin siz söyleyin.
Ya gel sen de gel, sen de söyle.
Ne olacak bu zamlar?
Bu zamlar dediği gibi devam edecek. Yani bunlar gibi yüzde elli iki, elli iki çıktı ya. Bunların yüzünden bu yüzde kırk sekizlik sürüm sürünecek.
Mutlu ama halinden memnun.
Mutlu, mutlu zaten.
Değiliz, yok.
Mutlu zaten. Niye mutlu olmasın ki?
Bak.
Niye mutlu olmasın? Zamlar etkilemiyor mu seni?
Ya bunun tek suçu abi kim biliyor musun abiciğim? Belli de. İsmi neydi? Kılıçdaroğlu'nun tek suçu. Eğer Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı benim oyum direkt onlaraydı. Baktım.
Zamların sorumlusu Kılıçdaroğlu diyebilir miyiz?
Hayır. Erdoğan. <laughs> Bak güzel kafa göre. <laughs> Tamam. Hadi ben de şey yapayım hadi.
<laughs> Tamam, hayırlı olsun.
Bak.
Teşekkür ediyorum. Sen yorum yapmadın.
Ben yorum yapmayacağım ya bu konu hakkında.
Ha.
Bu da bizden, bu da bizden. Bu da bizden.
Ben ondan değilim. Hayır hayır.
O yüzden.
Hayır.
Ne diyorsun? Ne olacak böyle?
Yani zam çok saçma bir seviyeye çıktı. Çünkü rahat bir on senedir yönetemiyor. Evet, ondan önce yönetebiliyordu Erdoğan. Ama cidden değişmesi gerekiyordu. Rakibi uygun değildi. Yine hep yenilen bir taraf vardı. Değişemedi, değiştiremedi.
Yenilmeye mahkum mu o taraf?
Bu kitle de evet. Değiştirmeye korkan bir kitle var ortada. O yüzden yenilmeye mahkum.
Niye korkuyorlar değiştirmekten?
Denemediler çünkü. Denemeye de korkuyorlar bence.
Diğer taraf denedi mi değişmeyi?
Diğer taraf denemeyi çok istiyor.
Ama ona da yapmıyor.
Olmuyor.
E öyle zam üstüne zam gidecek miyiz?
Bilmiyorum sonumuz nereye gidiyor ama gençler olarak hiç memnun değiliz bundan.
Hı. E yapacak bir şey var mı sence?
Yapacak bir şey ya şu yirmi, değişim şart evet ama yirmi yıl içinde çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum.
Değişim ya, değişim baba. Yine aynı olacak ya.
Kendim adına bir şey olmayacak ama en azından çocuklarım adına bir şeyler olabilir.
Belki onların zamanında mı değişir diyorsun?
Evet. Yani şu an çok zor.
Umutsuz mu gençler?
Evet, umutsuzuz.
Yurt dışına gitmek istersin ama, değil mi?
Tabii canım, direkt mi?
Evet, tabii.
Tabii canım. <laughs>
<laughs> Tabii hepimiz istiyoruz yurt dışına gitmeyi.
Ya aslında kalıp şey yapmak da önemli. Hepimiz kal kaldırmamız lazım ülke ama öyle bir fırsatımız da yok.
Gitme fırsatımız yok. Kalma, kalsan zaten neler oluyor?
Evet. Evet.
Hatta kaçak gitsek olur, olabilir kaçak.
İki, de, iki arada bir derede kaldık.
Bil, yollar biliyorsan bize anlat.
Burada şey kapa kamerayı kapatalım.
Hayır, öyle olmaz.
<laughs>
Feribotta ölmek istemiyorum. O yüzden gerek.
O zaman ne yapıyoruz şimdi? Son karar ne?
Son karar.
C H P.
Ya son karar olarak
Tamam, başardınız.
Ya biz başlayalım. Biz beş ayda bunu ikna edemedik. Bu saatten sonra ikna edemeyiz zaten.
ya son son kararı veremeyiz şu durumda. Yani çünkü cid- ortada bir karar kalmadı. beş sene hala aynı şey devam edecek. Kandırmaya, kandırılmaya devam ediyoruz. Koyun gibi biz de koyunların arasında biz de gireceğiz mecburen.
Peki oh olsun müstahak diyor musun?
Evet.
Demiyorum ben.
Oh diyorum.
Ya ben çünkü
Vallahi oh diyorum. Ben memnunum. Çalışıyorum. İşimdeyim, gücümdeyim. Hani Erdoğan olduğunda ben geçinebilir miyim? Ben çok şükür hala geçinebilecek durumdayım. Geçinirim de. Ama bu geçinemeyen durum kitleler var ya, onlara o olsun.
Ne geçinmiyorum ben geçiniyorum baba.
Beter olsunlar. Kanka senin gibiler değil zaten.
Ha.
O o o yüzde o yüzde o yüzde elli ikilik kısmı var ya, hani itiraz edenler var ya.
O olsun ya. Kim oy vermiyorsa o olsun ya. Ha sana ne ya? İşine baksana ya.
Sana ne değil kardeşim. Sana diye bir şey yok.
Kavga edelim biraz, reyting olsun.
Edelim.
Ha? Ne diyorsun?
Yani <laughs> ben, ben, ben geçinebilirim.
<laughs> Reyting olsun biraz.
Ben geçinebilirim ama o o, o geçinemeyenler, onlar üzüleceksin işte.
Karışmam.
ben ben medeniyetten yanayım.
Oh olsun mu?
Olsun ya.
Ben medeniyetten yanayım.
Olsun. Olmaz.
İki tarafın da birbirine saygı göstermesi gerekiyordu.
Ya vallahi bu durumda saygı gösterecek bir şey yok ya.
Seçim seçim süre seçim sürecinde hiç kimse birbirine saygı göstermedi.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
Bundan sonra da olmaz.
Hep zıt kutuplu. Bundan sonra bir şeye varılacağını düşünmüyorum sonuca bu kitleyle, ayrıştırılmış kitleyle.
Teşekkür ediyoruz gençler. Sağ olun. Şimdi zamları konuşuyoruz. Son zamları. Memnun muyuz? Nedir durumlar?
Yani değilim gibi. Hayat pahalı. Ama bir şey de diyemiyorum yani.
Hı hı.
<laughs> Bir şey diyemiyorum.
Neden böyle oldu? Niye bir şeyler diyemiyoruz?
Sizce? Bir şey denmiyor yani.
Ne yapacağız böyle?
<laughs> Hiçbir şey. Allah ellerimizi açıp dua edeceğiz.
Başka çare yok mu?
Yok bence. Yapacak bir şey yok yani.
Hı hı.
İnsanların seçiminden, seçimlerinden dolayı böyleyiz. Yapacak bir şey yok.
Hı hı. Değişmez mi?
Belki ileride daha hayırlı birisi olursa inşallah değişebilir.
Hı. Şu anda umudun var mı?
Yani var gibi. İnşallah olacak.
Var gibi olacak diyorsun.
Aynen.
Ama bu son zamlar seni nasıl etkileyecek şimdi?
Yani beni pek etkilemiyor ee, ama yine de olmasaydı daha iyi olurdu.
Hı hı.
Hani çünkü genciz. Hani daha çok gezmek, tozmak istiyoruz, para harcamak istiyoruz. Birazcık kısıtlay kısıtlayıcı geliyor bunlar bize. Pek iyi olmuyor yani.
Hı hı. Ki müstahak da diyor musun bir yandan sen de birileri gibi?
Gibi gibi <laughs> diyorum yani.
<laughs> Diyorsun içinden.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Zamları konuşuyoruz. Son zamlar. Ne durumdayız?
Harika.
Çok güzel. Çok güzel.
Ne olacak böyle? Zam üstüne zam.
Ne olacak böyle? Devam edecek, gidecek.
Değişmez mi? Düzelmez mi?
Değişmez mi? Değişmez bence.
Devam eder mi zamlar?
Edecek.
Etmesi gerekiyor mu sizce?
Etmesi gerekiyor mu? Tabii ki değil ama oluyor. Hep olacak, olacak.
Hı hı.
Yani geçinemiyoruz.
Geçinebiliyor muyuz?
Mesela asgari ücret iki buçuk T L iken daha iyiydi. Herkes daha iyi geçinebiliyordu. Ki ben o zaman ev hanımıydım. İki tane çocuk, çocuğum var, onları okutuyordum. O zaman yüz lirayla ben pazara gidiyordum. Pazar yapıyordum ve üzerinde alıp birikip, yani birikim yapıp altın alabiliyordum. Şu an mümkün değil. Mesela küçük çocuğum var, evde bırakıyorum. <clears throat> Niye? Çünkü yetiştiremiyorum. Çocuğumu evde bırakıyorum tüm gün. İşe girmek zorunda kaldım ki destek olayım. Yani şu an iki kişi çalışıyoruz ama mümkün değil. Geçinemiyoruz. Yani keşke asgari ücret daha düşük olsaydı ama bu şekil yani iki kişi de üç kişi de çalışsa, ı-ı. Çünkü kiralar zaten benim oturduğum mühitte on beş milyardan aşağı ev bulma şansın yok. Ki asgari ücret sekiz buçuk, daha yeni gelecek zam saysam bile olmuyor. on bir dört yüz. Mümkün mü?
Hı hı.
Mümkün değil. Verenler düşünsün. Oh olsun, harika oldu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür